Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber dinozor oyunu oynayacağız. YouTube izleyecektik normalde de şimdi dinozor oyunu oynamak lazım. Bir de bir çevireyim. Lan.
Oo, <laughs> ne oluyor lan? <laughs>
İptal.
Oo, şansa bak.
Ha, kendisi gidiyor.
Abi oradan nasıl gideyim?
Abi zormuş. Eğer benim skorumu geçebilir misin?
Lan ne yapıyorsun?
Kazanan üç bin T L kazanıyor.
Benim üç bin T L'm vardı, bir de altı bin ne olacak, ne güzel. <clears throat>
Evet. Benim skor ama on bin skoru geçeceksin. Yani on bin skoru bin skoru geçersen on, yüz bin, ay, üç bin T L kazanıyorum lan. Ne yüz bini ne, ne on bini. Ne bini.
Abi! Birinci olacağım.
İnternet bağlantısı yokmuş. O yüzden bu oyunu oynuyoruz. Bekle. Bakın internet bağlantısı yok.
Lan göremiyorum. Ya.
Hmm.
Kanka göremiyorum.
Görünüyordur inşallah.
Göremiyorum.
Ya, yakınlaştı. İnternet bağlantısı yok diyor. Gördüğünüz gibi. Şu anda tablet yakında değil. Şeyi yakınlaştırdım. üç, iki kat daha yakından görüyor neredeyse. Benim tablet. Bir de ben bakayım. Normalde YouTube videosu olacak. Yani YouTube'da bazı videolar izleyecektik.
Abi.
Lan ne oluyor?
Evet, Allah.
Kaç skordasın?
Allah. Ben bu oyunda en büyük rekorum bin, bin. Normal bin.
Benimki bin on altı.
Ne?
Benimki bin on altı. Neyse uzaklaştır. Ananı.
Abi ya.
Arkadaşlar bu tablet.
Abi bunu tabletten oynayamıyoruz değil mi?
Oynuyoruz.
Ha, bilmiyordum.
Oy, skor geldi lan dadan. Aferin. Koçum benim.
Eşeğim benim deseydin ya. Koç ne?
Koç hani ko
İneğim benim de lan. İnekler güçlüdür.
inek.
Lan daha doğrusu inekler güçsüz. Boğa de bana, boğa.
Oha lan adam üç yüze geldi.
Abi aa!
Sizin skorunuz kaç yazmayı unutmayın.
Evet, yazmayı unutmayın benim. Abi ben o, o zamanlar heyecanlı bir günümmüş. Daha yavaş başlat diye bir şey. Tabii ki de hızlı. Çok hızlı. Sonic gibi uçuyordu dinozor ve mükemmel bir atlayış.
Dörtlüler en son atlanan değil mi? Kulağım kaşındı.
Bana. Senden tam, tam kaçırdım.
Göbeğimden kaydı.